Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Evren EVECEN kanalındasınız ve bugün sizinle birlikte PUBG oynuyoruz. Arkadaşım da bir yandan da.
Selamlar arkadaşlar.
Olsun, şöyle.
3, 2, 1.
2 1.
Paraşütle yüksele bas. Paraşütle yüksele bas.
Bastım bastım bastım. Öyle daha iyi oluyor çünkü. Bir dakika.
Ben basamadım.
O yükselirken bir dakika. Ya oğlum bir dakika geliyor. İniyorum.
Üst tarafa da pusamayız ki.
Dur bak şuraya. Ay şuralara. Şu işaret koyduğum yerlere gidelim, orada loot.
Lan
Bekle bekle, silah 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 silah. Oğlum ne oluyor lan? Ölüyorum.
çatışma çıktı.
Hallettim.
Bayağı fena çatışma çıktı.
Bana biri daha geliyor. Oy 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 oy. Oğlum mermi. Gel lan buraya. Aha hallettim. Mermi mermi. Canım gidecek. Lan oğlum. Doğru düzgün bir... Heh şöyle ya. Şey. Çabuk. Şuna gel. Bas ya şunu direkt. Buraya gel, AK al şuna ya. Ya yanlış yaptım ya.
Olsun, devam.
Allah Allah. Al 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 al. Lan oğlum. Ya ben şurayı bir temizleyelim de lootlarız. Lootlanırız yani.
Neredesin Yankı?
Oğlum ben adam vuruyorum. Kaç kilim var?
Bir senin, üç vardır senin.
3. Bir önceki maç kaçtı söyleyeyim mi?
Oha, doğru tahmin ettim.
Burada 5 kill aldım ben.
Aa, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Kim vurdu seni lan? Aa gördüm adamı.
Bilmiyorum.
Bekle.
Sen de ölsene.
Yok, adamı vurdum ben.
Çık o zaman.
Vurdum. Ne?
Çık o zaman.
Dur oğlum, loot alacağım.
Pochinki'ye in. Pochinki'ye in.
Nasıl lan? Neden ki?
Sana gelmedi mi yazı? En güçlü takım olduk.
Geldi. Aa şimdi dur. Ha iyiymiş de dur. Oğlum bir dakika, P90 alacağım ben.
Nasıl ikiliyiz lan? İyi ikili olduk seninle.
Evet, iyi ikili olduk. Geliyorum.
Benle mi oynamak daha iyi yoksa Onur'la mı?
Oğlum Onur daha iyi bir tık aslında. Dur ya. Bekle. Adam mı var orada?
Sanmıyorum da birisi fena mermi harcıyor.
Oğlum. Ne oluyor lan? Kasıyor zaten. Ben gidiyorum oraya.
Birisi çok fena mermi harcıyor.
Oğlum şurada. Ya oğlum. Hayır, öleceğim ya.
Oğlum mermiler nereden geliyor ki bunların?
Ya ben gördüm nereden geldiğini de.
Su gibi harcıyorlar.
Sen bir bekle, bir bekle, ben alacağım hepsini.
Oo fena sıkıyor oğlum bunlar.
Ben hepsini alacağım.
Yat yat.
Allah.
Görmediler lan dün beni.
Geliyorlar benim binaya.
Senden mi geliyor, benden mi geliyor lan ses?
İkimizden de şu anda geliyor. Oğlum hayvan gibi oynuyorlar.
Oğlum bunların mermiler nereden geliyor? Cidden çok merak ediyorum ben.
Birini aldım ben şu an.
Sen dünyaya mı indin?
Ya <laughs> ne?
Sen burada mısın? İndin mi buraya?
İndim ben.
He, ben bilmiyorum senin burada olduğunu. Bekle, geliyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Bekle bir şunları alalım bir mermileri. Araba geliyor ya, öleceğim. Yaman yanıma gel, pusma lan.
Geliyorum.
Güzel. Kaç kilim var böyle pusarak oynuyor?
Bir.
Benim 6. Şu adama bakalım.
Maşallah.
Harbi maşallah ya, 6 kilim oldu. P90 mermin var mı? Yoktur ya.
Yok yok, bıraktım orada ben.
Var mıydı?
Yoktu da bir önceki turda vardı.
Bir önceki turda vardı, evet onu biliyorum. Aa.
Desert Eagle buldum.
Baydım.
Bir tane deve var.
Aldım birini daha. Aha. Yaman bekle.
O mermi sesi var.
Attım. Ya uf, atamamışım. Ya nasıl atamadım ben onu anlamadım ki.
Deve var.
Ben baskın atıyorum adama.
Bekle, ben o adamın binaya gireyim mi şimdi?
Girme girme girme. Girme.
Canım nasıl?
İyi değil.
Canım nasıl?
Aha. Aldım.
Tamam, bin şuraya.
Dur cam basayım da bir. Ya hayır oğlum, araba gördüm ben, ona gerek yok.
Burada basarsın. Bekle, araba var.
Ama ben süreceğim.
Yok, ses var, ses var.
Ha öyle ses.
Bunda şey modu çok iyi. Malzeme ara.
Ya gel, burada araba var, araba.
Sana malzeme arıyor.
Gel yanıma.
Bakayım. O burada silah var, burada yelek var.
Gel bir bin arabaya bin.
X6.
Bin şimdi adam sıkacak.
Bekle, dürbün var. X6 dürbün var.
6x.
Kullanırım ben. X6 dürbün var. Ben onu alacağım.
Al.
Güzel. X6 kullanabiliyor muyum?
Dur. Baydığım adam nereye gitti lan?
Bakayım.
Ha buradaymış.
Kullandım. Of oğlum. X6 dürbün. ASR'ci oldum.
Sen mi? Kim?
Sen.
Ya oğlum ben hiç bakmıyorum ki. Aslında gördüm ama. Ay şuraya. Ha arabaya gel artık.
Geldim arabaya.
Duydum, adamın sesini duydum.
Şuralardan bir yerlerden sıktı oğlum. Şuralardan sıktı.
Adamın sesini duydum da.
X6 dürbünle tarıyorum.
Aa, ayak sesini duyuyorum.
Mermi.
Oğlum arabayı ne yapmış öyle? Şurada içeride bence.
Değil oğlum.
Vurdum bile oğlum.
Nerede lan?
<laughs> Ya oğlum sen görene kadar ben adamların içlerinden geçtim lan.
Ha, burada mıymış? Tamam. Tüm lootları aldım ben.
Yani benim mermi... Aha araba.
Bekle, araba var, araba, araba.
Dur gel gel içeri gir. Gel buraya, atla atla. Atla, sıkma. Atla.
Ben buraya pustum.
Ya oğlum atla ya, ne yapıyorsun? Yanlış yaptın. Bayılttın mı?
Öldürdüm. Burada adam mı var? Burada adam gördüm ben. Duman yaklaşıyor. Kaç kaç.
Dur arabaya binelim bari, gel. O oyun alanında ölenler var lan, nooblar. Oğlum bak ne vuruyorsun arabama? Lan araba. Arabadan araba yanıyor.
Oğlum çok iyi ya.
Araba yanıyor lan.
İyi işte, mükemmel, kimse kullanamayacak.
Ben arabaya biniyorum valla. Oğlum alan daha gelmiyor ya.
Tamam. Benim olduğum yere gel.
Geleceğim. Motor mu araba mı? Hangisini kullanayım?
Motor.
Gel lan buraya.
Oğlum kaçmamız lazım acil.
Oğlum ben savaşıyorum burada.
İşaretlediğim yere gelirsin.
Oğlum ben gelirim. Sıkıntı yok.
Sarıyla işaretledim. Veya bekle.
Attım. Lan atamıyorum ya. Niye tutturamıyorum ben bunu ya?
Bana da sıkıyorlar.
Çık.
Bana da sıkıyorlar.
Ölme. Ölme. Ölme.
Oğlum roket gönderiyor bir şey.
Ölme, ben hallediyorum bunları. Oğlum.
Şu adam mı? Sen misin lan bana misilleme yapan?
Motor mu araba mı demiştim en son.
Motor motor.
Tamam.
Kalk.
Yaman kaç kilim var?
Bakayım 2.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
15.
Oha.
Sen pusuyorsun kanka. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki ben. Ben ortalığı yıktım lan. Dur dur dur, oraya gitme.
Orada adam var mı orada?
Oğlum karşıdan fena sıkıyorlar.
Oy oy oy, bekle bekle bekle.
Bak karşıdan dedim lan sana.
Bekle, dürbün seç şunu. Nerede o?
Oğlum fena sıkıyorlar karşıdan.
Aha.
Gördün mü? Bak dedim sana.
Oğlum. Bir dakika. Oğlum öleceğim. Lan Yaman.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bekle, ben kendimi, sen beni kurtar, kaldır beni.
Lan arkamızdan da vuruyorlar.
Çabuk çabuk.
Çapraz ateşe denk geldik.
Ya buraya niye geldik ki biz?
Yaman kaçar. Yaman kaçar.
Lan oğlum ya.
Bekle.
Beni burada bırakıyorsun ama. Dur ben şuna bindim. Ben kaçıyorum ben de. Gel çabuk kaç, çabuk kaç.
Oğlum fena sıkıyorlar lan.
Bunlar bizi bitirecek. Şöyle yap. Kaç, alana girelim, alana girelim, alana.
Oğlum ben bir yerde cam basacağım.
Ben bastım.
Ben basacağım şimdi.
Girelim hadi artık. Bir adam ay, gel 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 bu binaya gel, benim geldiğim yere gel.
Burada adam var.
Çabuk gel ama acil gel. Acil gel. Acil gel Yaman.
Bina nerede?
Ben buradayım, benim olduğum yere gelsen işaretimi görürsün.
Bina nerede oğlum? Bekle oğlum şey var.
Ya bekleyemem, acil gel, acil gel, acil gel. Adam adam boş ver. Buraya yatacağız.
Oğlum şurada şey var.
Ya oğlum boş ver, acil gel diyorum sana.
Loot deck.
Şu eve gir.
Tamam geldim.
Gir, kapa. Kapıları kapa. Gir bu eve. Kapat. Gir eve. Çabuk gir.
Şunu da içeriye çekelim mi?
Gir, pusu atacağız, gir.
Girdim. Kapıyı kırmış hainler.
Boş ver. Hiçbir kapı... Ha, tamam.
Ben
Yat şimdi. Bak sen şuraya yat. Ben buraya yatacağım. Gel.
bekle tam karşıdan adam.
Sıkma.
Tamam ben pompalıyla şuraya pustum.
Yat. Yok. Bak sen oraya yat, ben de buraya yattım. Şimdi sen dur öyle, kımıldama. Sen kımıldama, kımıldama. Ayak sesi yapıyoruz. Açma. Bizi az önce sıkan adamlar alan dışındaydı. Buraya gelmek zorundalar.
Bazı kapıları kırmışlar.
Ses yapma sen.
Bir de şu
Arkadaşlar az önce yaşananları görseydiniz şu anda. Bir dakika bekle beni bir. Çıkamıyorum ki. Gitme. Şu mermi alalım bir. Bütün mermimi harcadım adamları öldürmek için. Yaman beni bıraktı gitti arkadaşlar. Ben tek başıma kaç kişi öldürdüm burada.
Köprüden karşıya geçeceğiz. Köprüye pusacağız. Tamam mı?
Tam oğlum köprüye gelirler mi?
Gelirler oğlum. Şimdi adam daralıyor. Burada adam vardı en son.
Var mıydı burada?
Buralarda bir yerde adam vardı.
Ya boş ver adamı, köprüye gidelim o zaman.
Vardı vardı.
Gel pusalım köprüye.
Bekle. Yavaş yavaş köprüye gidiyorum ben.
Adamı boş ver, sıkarsa şey yaparız. Sıkmazsa boş ver. Oğlum ne yapıyorsun? Biz köprüde arkadaşlar, köprüde görüşürüz.
En çok araba kullanan benim oğlum.
Lan. Bekle. Lan. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, fazla gitme. Dur dur dur. Dur. Gel. Bak şimdi pusacağız.
Kaç oğlum kaç, bin.
Alan içinde değil miyiz? Biniyorum. Neredesin?
Bin hemen bin. Gel şuna bin.
Araba geliyor. Bindim.
Oğlum ne sıkıyor adama? Nereden bitecek?
Bitti zaten ya.
Ne dedim sana?
Bekle. Oğlum öleceğiz ki biz burada. Ya oğlum çok kötü durumdayız şu an. Durmamız lazım bir yerde. Dur şurada. Dur. Dur lan, öleceğiz.
Oğlum kaç kaç kaç.
Dur dur dur. Niye kaçıyorsun?
Burada adam var. Oğlum canım az.
Benim sanki çok fazla. Bekle. Aa, öldüm.
Oha sıkıyorlar bana da.
Al işte, senin yüzünden öldüm. Bekle, kendimi kurtarıyorum. Sen savun.
Lan ben de öldüm. Kendini nasıl kurtarıyorsun?
Ya oğlum sen öldüğün için yapamazsın onu. Sen gel, ben seni kurtar. Bomba attı ya.
İçeriye mi attı?
Ben seni kurtarıyorum. Bekle bir.
Sıkıyor adam.
Tamam boş ver, kıpırdama. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.
Oğlum sen Mevlana gibi dönüyorsun.
Mecburum. Adam bizi öldü biliyor galiba. Aa yo, bekle bir. Yaman çık çabuk.
Bin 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 şuna bin.
Şunu vuruyorum. Mermi al.
Ben öleceğim.
Vurdum. Oğlum canım.
Kaç kaç kaç, bir arabaya bin, bir şeye bin, kaç.
Binemiyorum.
Oğlum orada milyon tane araba vardı, ne yaptın onları?
Ben savaşıyorum oğlum. Senin gibi korkak değilim.
Ben çok iyi araba kullandığım için araba kullanmak bana daha iyi oluyor baba. Yoksa korkaklığımdan değildir.
Hı, kesin. Oğlum bu bütün killeri ben alıyorum lan burada. Aa, son adam da gördüm.
Ben de seni kurtarıyorum ona bakarsan. O bekle. Şu adam şimdi alır.
Ben aldım. Kaç kilim var?
2.
23.
<laughs> Bekle.
Arkadaşlar toplam 25 kill var.
Tüm şeylerimi basıyorum.
Yine her zamanki gibi her şeyi ben yaptım. 136 param var lan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.